Seans günü, ikinci işlem gününe devam ediyoruz Paratoner'de ve GCM Menkul Değerlerin Araştırma Müdür Yardımcısı sevgili Kudret AYYILDIR bu ekranlarda her salı olduğu gibi. Sevgili Kudret, hoş geldin. Sesim geliyor herhalde.
Evet, sesin geliyor.
Tamam.
Hoş bulduk.
Şimdi 8, 14, 15'lerde dolar. Biraz doları, yani biraz değil bayağı doları konuşalım bugün. Çünkü tüm vatandaşlarımız, yatırımcılar hepsi dolara bazlı olarak yatırımlarını gerçekleştiriyor. Ne dersin? Öncelikle neden buraya geldik?
Şimdi dolar Türk lirasının yukarı yönlü hareketlerine belli başlı zaten devam ediyordu. Hatta TCMB'nin toplantısı öncesinde de 7.80 civarlarında seyirler de sürüyordu. Ama geçen hafta Merkez Bankası'nın faizi pas geçmesiyle birlikte piyasa beklentilerinin dışında olan bir hareketle 7.98'lere kadar yaklaşık bir 18 kuruş o gün yükselmişti. Ondan sonraki süreçte acaba 8 seviyesi aşılacak mı? Burada tekrar Merkez Bankası o toplantıda yapmadığını yeni dönemde yapabilir mi? Burada Türk lirasında yeni bir hikaye yaratılıp kur 8'de baskı görebilir mi? Şeklinde sorular varken bir yandan da işin jeopolitik risk teması da gündemi ciddi anlamda meşgul etti. Zaten Avrupa Birliği özelinde Türkiye Doğu Akdeniz sürecini konuşuyorduk ve bu risk görüntüsü zaten devam ediyordu. İlaveten Amerika, Türkiye o jeopolitik görüntü dikkat çekti ve bu risk katsayılarında, risk faktörlerinde gündemde geldiğimizde pazartesi günü 7.98-8 bölgesini açtı. Zaten psikolojik olarak da bu bölgenin üzerinde yukarı yönlü reaksiyonlar hızlanmış oldu ve zaten Amerikan dolarının gelişmekte olan ülke para birimleri arasında performansına baktığımızda Türk lirası burada çok ciddi bir şekilde kayıplar oluşturdu. Hem dış dinamikler hem de kendi iç dinamiklerimizden ötürü de 8.15'lere bugün itibariyle gelmiş bulunmaktayız.
Şöyle bir nokta da sanırım Kudret artık hani yadsınamaz işin psikolojik noktası. Çünkü piyasanın içerisinde insan faktörü var. İşte sen ben yatırım yapıyoruz. Yani hepimiz robotların dışında <laughs> insanlar yatırım yapıyor diyelim. Tabii bu işin içinde psikoloji de girince bir de belli bir takım bekleyen dediğimiz o pending order'lar girince de onlar geçince hızlı bir şekilde kademeli yükseliş de görüyoruz. Şimdi 8 TL'nin üzerine muhtemelen çok fazlasıyla bekleyen emir girilmiştir değil mi? Oralara hani buy stop dediğimiz o forex piyasalarındaki tüm emirler muhtemelen 8 TL'nin aşağısına girildi. Bunlar da etkili oluyor sanırım.
Tabii ki yani şimdi biz işin duygusal boyutunda bakıyoruz. Milletimizin genel genetik özelliği bu ve kurun gelmiş olduğu noktada bizi ister istemez farklı duygular oluşturabiliyor ama işin piyasa tarafında hani duygulardan arındırdığımız zaman, işi profesyonelliğe taşıdığımız zaman bu varlığa sadece bir finansal ürün olarak gördüğümüzde tabii ki uzun zamandır 8 seviyesine doğru yeni bir hareket alanı ama bir türlü 8'in üzerinde bir hareket göremeyen bir varlıkta 8 üzerindeki fiyatlamalarda hem olası bir satış beklentilerinin stopları hem de üst bölge 8'i aşması durumunda pozisyona dahil olmak isteyenlerin de iştahını kabartmış oldu. Yani bunu hem manuel bir şekilde hem de otomatik bir şekilde işin tradesel boyutunda da çok net bir şekilde fiyatlama alanından görebiliyoruz.
Ve buralarda seviye belirtmek doğru nokta olur mu Kudret? Çünkü muhtemelen siz sabah raporunu işte sen ve ekibin hazırladığı zaman seviye vermeniz gerekiyor yatırımcılarınıza. Yani daha önce tarihte görülmemiş seviyeler olduğu için direnç vermek ya da destek vermek çok güç değil mi göreviniz açısından?
Kesinlikle çok güç. Bu tür zamanlarda özellikle yatırımcılarımıza bu işin mantalitesini anlatmak bazen zor olabiliyor. Çünkü özellikle işin seviye bazında vurgu yaparken geçmişteki fiyatlama davranışlarından esinlenebiliyoruz. Ama bu tür varlıklarda yani yeni yeni sürekli tarihi zirve oluşturduğu noktalarda bazı teknik göstergeler vasıtasıyla yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani örnek veriyorum Fibonacci, örnek veriyorum işte Bollinger Bandı, örnek veriyorum envelope göstergesi gibi. Yani bize önümüzdeki döneme ışık tutabilecek, en azından söylediğimiz şeylerin arkasında ya sen bu seviyeyi neden söyledin dediğinde arkasında tutabileceğimiz teknik göstergelerden yararlanmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Mecburen bu işimiz gereği bunları yapmak durumundayız. Ama olmayan bir fiyat ya da daha önce görülmemiş bir fiyat üzerinden bir tahmin yapabilmek şu an için inanılmaz zor. Bir de işin bu fiyatlama reaksiyonundaki tahminleri yaparken de almış olduğumuz makro göstergelerde de bozulmalar olabiliyor. Örnek veriyorum, geçtiğimiz hafta Merkez Bankası'nda piyasa 100-200 baz puan arasında faiz beklerken Merkez Bankası'nın piyasa beklentisinin dışına itilmesi ve halihazırda yükseliş hareketi olan doların yukarı yönlü reaksiyonu her ne kadar bizim teknik anlamdaki görüntümüzü bozmamış olsa da işin temel makro yorumlaması kısmında yeni döneme ilişkin tahminlerin zorlanmasına sebep oluyor. Örnek veriyorum, şimdi dolar 8.15 oldu. Merkez Bankası henüz bir hafta önce sabit bıraktı.
O zaman şimdi yeni toplantıya kadar hiçbir şey yapmayacak mı, yapacak mı? Bu kafa karışıklığıyla mevcut fiyatlama reaksiyonunu kaçırabiliyoruz.
Hı hı.
Bu sebeple de işin makro boyutunu da doğru ve daha anlamlı bir şekilde yorum yapabilmemiz için önümüzün de çok daha iyi bir şekilde berrak olması gerekiyor.
Şimdi bugün yön olarak sabah ben de işte haberleri karıştırdığımda, ajanslara baktığımda hani Euro varlıklarının zayıflayabileceği, Amerika'da işte seçim belirsizliğinden dolayı ons altın ve tahvil piyasalarına eşgüdümlü bir şekilde, eş zamanlı bir şekilde satış gelebileceği ve endekslerde de böyle bir kırmızı tablo olabileceğini az çok kestirdim Kudret. Şimdi genel tabloya baktığımız zaman Avrupa artık krizin, değil mi, vaka krizinin yeni merkezi oldu. İşte tekrar Amerika'dan bu <laughs> bir sıralamayı da tırnak içerisinde maalesef almış olabilir. Şimdi böyle bir tabloda bizim Borsa İstanbul için konuşmak gerekirse V şeklinde bir dip bir daha görür müyüz? Birinci pandemide 1000 puan seviyesi aşağısını görmüştük. Yanılmıyorsam 820 puan, 830 puanları söyleyebiliriz telaffuz olarak. Buralar bir kez daha görülür mü yoksa ikinci dip böyle biraz daha yukarıda bir dipten bahsediyoruz? Yamuk bir W mu olur sence?
Şimdi aslında bir nebze şanslıyız. Şundan şanslıyız.
Hı hı.
Mart ayında piyasalar buna hazırlıksız yakalanmıştı. Bir panik havası vardı. Evet, şimdi yine ikinci dalga konuşuyoruz. Borsalarda satış görüntülerinden bahsediyoruz ama o zamanki panik havasının bu zamanda olacağını ben düşünmüyorum. Tabii ki borsalarda geri çekilmeler olacaktır. Hatta işin tekniksel boyutunda da Borsa İstanbul'un eğer aylık grafiğini açarsa izleyiciler, o 1245'lerden başlayan zirvelerden oluşan trend çizgisi kabataslak 1192 civarlarından geçiyordu ve aylık bir grafik olduğu için de bu bölgenin üzerinde aylık kapanış yapıp yapmayacağına da bakmak gerekiyor. Yani gerçekten önemli bir bölgeydi. Nitekim belirli bir rötarlı olarak geri çekilmeler oluşturdu. Tabii ki bir geri çekimi olabilir ama ben Mart'taki o hareket kadar o çok ciddi bir satış rallisi olabileceğini düşünmeyenlerdenim.
Hı hı.
En azından araştırma raporlarımızda şu an için ana destek bölgemiz biraz daha büyük pencereden baktığımızda 200 günlük basit hareketli ortalama 1095'lerden geçiyor. Biraz daha kısa orta vadeli görüntülere 50 ve 100 günlük ortalamalara bakılabilir. Oralarda 1126-1132 bölgesinden geçiyor. Henüz bu bölgelerin altında bir reaksiyon yok. Bu sebeple de en azından teknik anlamda buraların önemli bir dip bölgesi olabilme ihtimalini de kuvvetlendiriyor.
Kudret, hazırlamış olduğun altın raporunu bana attın. Ben bunu birazcık şimdi yayında aklıma gelince hemen editörüm Kadriye Salih ile onu yayına hazır halde getirdik. 2 dakika kadar da bir süremiz kaldı. 2016'ya göre kıyaslamışsın. O tarafta Amerikan seçimlerinde 200 dolarlık bir düşüş hareketi yaşanmıştı. Yeniden böyle bir risk görüyor musun ons altın fiyatlarında? Ne dersin, bu özel rapor nelere dikkat çekiyor acaba?
Bu raporu hazırlamamdaki en önemli sebep çünkü insanlar bir önceki seçime kıyaslama yapıyor ama o zamanlar FED faiz artırıyordu.
Hı hı.
O zamanlar dolar tarafına çok ciddi güçlenme vardı ve 2008-2009 krizinden sonra genişleyici politikadan sıkılaştırıcı politikaya geçen bir FED dinamikleri vardı ve Kasım-Aralık döneminde ons altın 200 dolarlık bir geri çekilme, Aralık'tan Ocağa kadar, yani Başkan Trump'ın Obama'dan koltuğu devraldığı bölümde de tamamıyla onu geri veren bir görüntü izlemişti. Ama şu anda bir koronavirüs vakası süreci var, 2 genişleyici para politikası süreci var, 3 teşvik paketi süreci var ve işin Covid belirsizlik süreci de söz konusu. Yani bu sebeple de 2016 seçiminde böyle oldu, 2020 seçiminde böyle olacak şeklinde bir düşünceye girmeyelim.
Evet.
Aksine tam tersi bir hareket olursa buna da şaşırmamak lazım. Çünkü eğer sen de bu yayının başında söylemiştin, 60 milyon üzerinde oy kullanıldı. Amerika'nın nüfusuna baktığımız zaman da ve 3 Kasım seçimlerinin ertesi günü seçimin sonlanamayacağı ihtimali, eğer Biden Trump'la başa baş gider ve Trump çok az farkla burayı kaybeder ve buna rağmen biri itiraz ederse iş dinamikleri çok daha farklı olacaktır. Bu sebeple de ons altında yukarı yönlü yeni reaksiyonlar izlenebilir. Aşağı yönlü reaksiyonların izlenmesi durumunda da orada orta uzun vadeli hala pozitif trenddeyiz ve bu bölgenin üzerinde de, yani o bölgelerin üzerinde kaldığı müddetçe de yukarı yönlü beklentiler ön planda kalabilir.
Hı hı.
Bu sebeple de raporun ayrıntılarına ulaşması yatırımcıların çok daha önemli olacaktır.
Evet, Kudret'ten de isteyebilirsiniz. Kudret zaten Twitter hesabından ve paylaşır. Kurumun sitesinde de olduğunu biliyorum. Hani Kudret, sen gerekli bilgilendirmeyi Twitter'dan yaparsın, linkini de paylaşmış olursun diyelim. Çok teşekkür ederiz. Emeğine sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Kudret AYYILDIR, GCM Menkul Değerler Araştırma Müdür Yardımcısıyla konuştuk. Dolar da 8.15'lerde yeni rekorunu kıra dursun. Bir dakikalık çok kısa bir ara, sonrasında Doçent Doktor Sinem Kocamaz bu ekranlarda.